Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi Osmanlı yükselme dönemiyle karşınızdayız. Osmanlı yükselme dönemine girişte tabii ki yükselme dönemi kiminle başlıyor? Fatih Sultan Mehmet Han'la başlıyor. Fatih Sultan Mehmet Han'la başlayan bu yükselme dönemi arkadaşlar tabii ki kiminle son buluyor? 3. Murat'la son buluyor. Şimdi dönemin padişahlarına baktığınızda Fatih Sultan Mehmet Han, hemen sonrasında 2. Beyazıt, hemen sonrasında Yavuz Sultan Selim, Kanuni Sultan Süleyman, 2. Selim, yani bugünkü deyimle kim? Sarı Selim ve 3. Murat'la dönem son buluyor. Bu dönem arkadaşlar başlarken İstanbul'un fethiyle başlıyor. İstanbul'un fethiyle başladığı için dönem damgasını vuran, döneme ismini veren Fatih Sultan Mehmet Han'dır arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet Han arkadaşlar ne yapacaktır? İstanbul'un fethiyle dönemi başlatacaktır. Peki İstanbul'un fethi nasıl bir yükselme dönemine etki edecektir? İstanbul'un fethi Osmanlı Devleti içine artık zirvenin tırmanmaya başladığı dönemdir. Peki zirvenin tırmanmaya, artık zirveye doğru tırmanmaya başladığımız bu dönemde Fatih Sultan Mehmet Han'ın İstanbul'u fethetmesi hangi aşamalarda gerçekleşecek? Bu aşamaların sonuçları nelerdir? Ve yükselme döneminde etkisi nedir? Dünyaya etkisi nedir? Türk dünyasına etkisi nedir? Ona bakacağız. İstanbul'un fethi kaç yılında gerçekleşecek arkadaşlar? 1453 yılında. 1453 yılında. 1453 yılında İstanbul'un fethi gerçekleşmesiyle birlikte arkadaşlar tabii ki İstanbul kimin elindeydi daha önce? Doğu Roma İmparatorluğu'nun elindeydi. Doğu Roma İmparatorluğu. Yani bugünkü deyimle kimin elindeydi? Bizans İmparatorluğu'nun elinde. Şimdi bazı kaynaklar şöyle diyor arkadaşlar bize. Bazı kaynaklar diyor ki İstanbul aşağıdaki devletlerin hangisinin elinden alınarak fethedildi? Birçok insan Bizans'ın Doğu Roma İmparatorluğu olduğunu bilmiyor. Ve Batı Roma İmparatorluğu yıkıldıktan sonra çevresini surlarla çeviren ve kavimler göçünden etkilenmemek için çevresini surlarla çeviren bir şehir devleti haline gelen Doğu Roma İmparatorluğu tabii ki 1453 yılına kadar hayatını devam ettirdi. Ve 1453 yılında 29 Mayıs 1453 yılında ne yaptı? Fatih Sultan Mehmet Han Doğu Roma İmparatorluğu'na son verdi. Doğu Roma İmparatorluğu'na son verirken Fatih Sultan Mehmet Han ilk önce ciddi çalışmalar yapıyor. Bu çalışmalar peki nedir arkadaşlar? Bu çalışmalar şu. İlk önce Fatih İstanbul'u fethi için bazı hazırlıklar yapıyor.
Peki bu hazırlıklar nedir? Arkadaşlar bir kere Rumeli Hisarı'nı yaptırıyor. Rumeli Hisarı'nı yaptırdı. Şimdi Rumeli Hisarı'nın bir diğer adı neydi arkadaşlar? Boğazkesen. Şimdi Boğazkesen'in yapılmasıyla birlikte bir kere Fatih İstanbul'a yapacağı tüm seferleri ve tüm faaliyetleri buradan yönetecek midir? Üst olarak kullanacak mıdır? Evet. Peki Boğazkesen nereye yapılmıştı arkadaşlar? Tam Anadolu yakasında yapılan Güzelce Hisar adı verdiğimiz Yıldırım Bayezid tarafından yapılan Anadolu Hisarı'nın tam karşısında yapılmıştı. Şimdi Anadolu Hisarı'nın tam karşısında yapılan Rumeli Hisarı, yani Boğazkesen Hisarı arkadaşlar bu dönemde ciddi bir askeri üs olarak kullanılmıştı. Boğaz'ı kontrol altına almak için ve Boğaz ticaretini hakimiyet sağladığı tam kilit noktada yapıldığı için Boğazkesen diyoruz. Burada hemen sonraki hazırlıklar arkadaşlar. Büyük toplar döküyor. Büyük toplar döküldü. Peki büyük topların dökülmesi arkadaşlar, biz bu büyük toplara ne isim veriyorduk? Şahi topu. Şahi topu. Şimdi arkadaşlar büyük toplar kime dökülüyor? O dönemin ünlü top ustalarından arkadaşlar Urban Usta'ya. Bu toplar döküldürüyor ve hemen sonrasında arkadaşlar İstanbul'un fethedileceği surları yıkabilecek şekilde dizayn edilen bu toplar aynı zamanda Fatih'in katkılarıyla yapılıyor. Neden? Çünkü dönemin en ünlü fizikçilerinden bir tanesi de Fatih Sultan Mehmet Han'dır. Fizik alanında çok ciddi derecede kendini geliştirmiştir ve topların erime noktasında büyüklük ve genişlik noktasının çapını hesaplayarak, yani o borunun çapını hesaplayarak döktürdüğü toplardan bir tanesidir. Ve Fatih Sultan Mehmet Han arkadaşlar bu hazırlıkları yaptıktan sonra ciddi anlamda o dönemin ünlü top ustalarından Urban Usta'dan faydalanıyor. Peki hemen sonraki hazırlık nedir arkadaşlar? Bu çok önemli bizim için. Karamanoğullarına ciddi anlamda bir uyarıda bulunuyor ve Karamanoğullarıyla antlaşma yapıyor. Karamanoğullarına itaat altına alıyor. Karamanoğullarını itaat altına aldı.
Peki Karamanoğulları daha önce ne yapmıştı hatırlayın arkadaşlar. Her İstanbul'un fethi sırasında İstanbul'da çok ciddi derecede ön plana çıkan Osmanlı ordusu Anadolu'yu boşaltıp İstanbul'un önlerine doğru ordusunu yığmıştı. Ordusunu İstanbul önlerine yığan Osmanlı Devleti Anadolu'yu boş bıraktığında Karamanoğulları Anadolu'da isyan çıkarıp Anadolu'daki Osmanlı topraklarına sahip çıkmak istiyordu. Osmanlı Devleti bunu durdurmak için ne yapacak? Karamanoğullarına her seferinde ciddi uyarılarda bulunacak ama her İstanbul kuşatıldığında, her Osmanlı padişahı İstanbul'u kuşatma niyetine girdiğinde ya Karamanoğulları Bizans'la anlaşarak Osmanlı Devleti'ni arkadan vuruyor ya Osmanlı Devleti'nin boşalttığı Karamanoğulları'nın da hakim olabileceği Anadolu topraklarına saldırıyor. Ve her uyarıda Karamanoğlu Mehmet Bey veya Karamanoğlu beyleri şöyle diyeceklerdir. Bir daha namusum ve şerefim üzerine bir daha söz veriyorum, bu işi yapmayacağım. Sonra dışarı çıktığında diyor ki bu can bu bedende olduğu sürece efendim bir daha size karşı isyan etmeyeceğim. Karamanoğlu Mehmet Bey dışarı çıktığında elemanları soruyor. Diyor ki efendim bir daha Osmanlı Devleti'ne meydanı mı bırakacaksınız? Osmanlı padişahlarına karşı itaat mı edeceğiz? Osmanlı padişahlarına karşı söz söylemeyecek miyiz? Hayır diyor, ben ne söz verdim? Bu can bu bedende olduğu sürece dedim. Çıkarıyor göğsündeki kuşu atıyor. Diyor ki alın bu can bu bedenden çıktı artık. Yani bu noktada adam ciddi anlamda ilmi siyaseti kullandırıyor. İlmi siyaset dediğimiz farklı yollarla kendisini haklı çıkarmaya çalışıyor. Peki hemen sonrasında arkadaşlar Karamanoğulları itaat altına alındı mı? Evet. Bir diğer arkadaşlar hazırlığımız nedir? Biliyorsunuz gemileri karadan yürütme. Gemileri karadan yürüttü. Sonra Balkanlara bir ordu gönderdi. Balkanlara bir ordu gönderdi. Hemen sonrasında arkadaşlar ne yapacaktır? 400 bin kişilik bir ordu hazırladı. Hem Yeniçerilerden hem Anadolu beylerinin yardımından gelen ordular hem arkadaşlar tımarlı sipahilerden oluşmuş 400 bin kişilik bir ordu hazırlıyor. Peki Osmanlı Devleti bu hazırlıkları yaptıktan sonra Balkanlara neden ordu gönderiyor? Balkanlara özellikle sınır boylarını koruyan Akıncı beylerini gönderiyor ki şunu diyor. Eğer ola ki Balkanlardan herhangi bir Sırplı, bir Bulgar, bir farklı Macar Bir despot krallıklardan, yani Haçlı ordusu oluşup da Osmanlı Devleti üzerine gelecek, Osmanlı Devleti'ni iki ateş arasında bırakacak bir durum olursa engelleme adına. Hatta o dönemin arkadaşlar Akıncı Bey'ine şunu diyor. Ola ki diyor bir ordu sizi aşar, sizi atlatır. Gelir İstanbul önlerinde ben kuşatma sırasındayken bana arkadan saldırır. O zaman siz eve dönmeyin. Yani açık açık bunu söylüyor. Peki hemen sonrasında Fatih Sultan Mehmet Han daha sonraki dönemlerde neler yapacaktır? Özellikle Cenevizlilerden ciddi anlamda içki fıçıları alacaktır. Diyeceksiniz ki hocam bu içki fıçıları ne yapıyor? Birleştiriyor, denizin üzerinde üstünü deriyle kaplatıyor ve sal yaptırıyor. Sal yaptırdığı için de arkadaşlar gemilere deniz içerisinde karaya doğru yaralı asker ve erzak taşıma, silah taşıma alanında köprü olarak kullanıyor. Hemen sonrasında tekerlekli kuleler yaptırıyor. Tekerlekli kulelerin yapılmasıyla birlikte ne yapacaktır? Surlara tırmanabilecek askerlerin bu tekerlekli kuleler sayesinde surlara çıkıp fethi gerçekleştirme adına, hızlandırma adına faaliyet göstermesi sağlanacaktır. Peki daha sonra arkadaşlar dikkat edelim burada. 400 bin kişilik bir ordu hazırlıyor. Gemileri hazırlatıyor ve 200 parça gemi hazırlatıp karadan yürütüyor. Karadan gemileri yürütmesinin sebebi şu. Bizans fethe karşı önlem almış. Ciddi fetihlerin yapılması için, İstanbul'un fethedilmemesi için önlemler almış. Her devlet kendisini koruduğu gibi o da önlemler alıyor. En büyük önlemi neydi? Yıkılmaz dedikleri İstanbul surlarını tamir ettiriyor. Ki zaten ciddi anlamda şimdiye kadar İstanbul'un, yani Doğu Roma İmparatorluğu'nun ayakta kalması bu surlar sayesindedir. Peki arkadaşlar şunu diyelim. İstanbul surlarından sonra başka ne hazırlık yapacak? Boğazı zincirleyecektir Bizans. Bunu önlem olarak aldığı gibi Venedik ve Cenevizlilere haber gönderecek, yardım kuvvetleri isteyecek. Ama ondan önce davranan Fatih onların önünü kapatmıştı. Yani Balkan devletleriyle dostluk antlaşmaları imzalayarak, Ceneviz ve Venediklilerle ticaret antlaşmalarını yenileyerek onlara Bizans'ın herhangi bir durumda yardım isteme potasında kendilerine yardım etmemesi noktasında söz almıştı. Ve Fatih bu ittifakı bozmuştu. Peki daha sonra Grajuva denilen ateşi surlara çıkararak arkadaşlar barutla birlikte yanıcı petrol maddesini kullanarak suda yanan ateş olarak bilinir. Rum ateşi olarak da bilinir. Bir diğer adı Rum ateşidir. Ve Grajuva ateşini surlara çıkararak Fetih sırasında surlara tırmanan askerlerin üzerine boşaltılması için yanıcı bir maddedir. Kaynar veya petrol maddesidir diyelim. Buna karşılık ciddi anlamda surlarını tamir ettikten sonra bir de Papa'ya ittifak için haber gönderilecektir. Ama Papa buna cevap vermeyecektir. Ve Bizans kralı en sonunda 29 Mayıs 1453 yılında ne yapacaktır? İstanbul'u artık teslim edecektir ve İstanbul'un fethi gerçekleşmiş olacaktır. Peki arkadaşlar, İstanbul'un fethi gerçekleşince sonuçları ne olacaktır? Hem dünya tarihi açısından hem Türk tarihi açısından ciddi anlamda önemli çalışmalar olacak ve değişimlere neden olacaktır. Peki İstanbul'un fethi sırasında arkadaşlar Osmanlı Devleti Fatih artık ciddi anlamda ne yapacaktır? İstanbul'u fethettikten sonra kapıları kırıp İstanbul şehrine girecektir. Fatih İstanbul'u kırıp bu şehre girdikten sonra hemen ne yapacak? Bir adaletname yayınlayacak. Şunu diyecek. Herkes dini inancı ne olursa olsun, ırkı, namusu, şekli, şemali, rengi ne olursa olsun, herkes Osmanlı Devleti'nin garantisi altında can ve mal güvenliği koruma altındadır. Kimse endişe etmesin. Kimse canından malından endişe etmesin. Bu garantiyi verdikten sonra Fatih arkadaşlar İstanbul'u fethettikten sonra dünyada ve Türk dünyasında bazı değişiklikler yapılıyor. O zaman biz ne diyeceğiz? İstanbul fethinin sonuçları. Şimdi İstanbul fethinin sonuçları. Arkadaşlar bir, ilk önce bir çağ kapandı, bir çağ açıldı. O zaman hangi çağ kapanmıştır diyoruz? Orta çağ kapandı. Hangi çağ açıldı arkadaşlar? Yeni çağ açıldı. Şimdi iki, şunu diyeceğiz. Arkadaşlar dikkat edin. Osmanlı Devleti'nin artık başkenti İstanbul mudur? İstanbul başkent oldu. Aynı zamanda İstanbul Türk ve İslam merkezi oldu. Hemen sonrasında arkadaşlar İstanbul kültür ve medeniyet merkezi oldu. Kültür ve bilim merkezi oldu.
Şimdi bu Türk dünyasını ilgilendiren durum. Hemen sonrasında dünyada bazı değişiklikler yaşandı İstanbul'un fethedilmesinden sonra. Arkadaşlar, İstanbul'un fethedilmesinden sonra ne yaptık? Biz şunu diyoruz. Yaklaşık 1053 yıllık Romeon Hanedanlığı artık dünyada hanedan olarak varlığını sürdüren Romeon ailesinin hanedanlığı sona eriyor. Bu hanedanlığın bir kısmı nereye kaçıyor? Evet, İznik'e. Bir kısmı Trabzon'a kaçmıştı ve İznik ve Trabzon Rumları arkadaşlar bu hanedanlığın devamıydı biliyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar bu hanedanlık yıkılınca Fatih 1461 yılında Trabzon Rum İmparatorluğu'na da yapacağı sefer sonucunda bu hanedanlığı ortadan kaldıracak. Bir daha İstanbul fethinin sonucunda Bizans'ın canlanma hayali kalmayacaktır. Peki şunu diyeceğiz. Dünyada en önemli sonuç neydi arkadaşlar? Orta Çağ'ın kapanması, yeni çağın başlangıcı sayılması. İstanbul'un Osmanlı Devleti'nin başkenti olması. Artık bundan sonra İstanbul hem Türk kültür merkezi, bilim merkezi olacak, hem de İslam dünyasının ve Türk dünyasının neyi olacaktır? Merkezi konumunda bir şehir olacaktır. Peki hemen sonrasında Bizans'tan kaçan bilginler arkadaşlar ne yapacaklardır? Bizans'tan kaçan bilginler, burada faaliyet gösteren bilginler İtalya'ya kaçacaklar. İtalya'ya kaçan bu bilginler hangi olayı başlatacaklar? Rönesans'ı başlatacaklar. Reformun başlamasına neden olacaklar. Coğrafi keşiflerde Avrupa'nın bilgin sınıfının aydınlanmasını sağlayacaklar. Yani bir noktada artık Avrupa'ya taşınan bu bilginler ne yapacaktır? Avrupa'daki skolastik düşünceyi ortadan kaldıracaktır. Peki İstanbul'un fethinin bir diğer sonucu nedir arkadaşlar? Barutun toplarda kullanılması sonucunda büyük arkadaşlar surların yıkılabileceği görüldü mü? Görüldü. Peki bununla birlikte en çok bu icat kimin işine yarayacaktır? Avrupa'daki merkezi kralların işine yarayacaktır. Avrupa'daki merkezi krallar burada ne yapacaktır? Feodalite rejimini yıkmak için topları kullanacaklardır. Toplarla birlikte şatoları ve kontezlikleri, kontukları yıkacaklardır. Doğal olarak Avrupa'da yeniden merkezi otoritenin güçlenmesini sağlayan olay nedir diyeceksiniz? İstanbul fethinin sırasında kullanılan büyük topların surları yıkabildiği olayıdır. Ve Avrupa bunu duyduktan sonra, öğrendikten sonra ne yapacaktır arkadaşlar?
Bundan sonra Avrupa'daki feodalite rejimi yıkılacak. Avrupa'daki feodalite rejiminin yıkılmasıyla birlikte merkezi otorite güçlenecek ve siyasi yapı değişecek Avrupa'da. Dünyada siyasi yapı değişecek. Bu da İstanbul fethinin bir diğer önemli sonucudur arkadaşlar. Şimdi Fatih'in arkadaşlar ilk önce Anadolu'daki fetihleri diyeceğiz. Fatih'in Anadolu'daki fetihleri. Arkadaşlar, Fatih'in Anadolu'daki fetihleri ilk önce Fatih bir kere Anadolu'da kimi kendisine tehlike olarak görüyordu? Karamanoğullarını. Karamanoğulları'nın can kalbi yani beyni neresiydi arkadaşlar? Tabii ki Konya ve Karaman. Şimdi Konya ve Karaman, Karamanoğulları'nın elinde miydi? Evet. Peki bunu Fatih aldı mı? Aldı. Konya ve Karaman fethedildi. Peki Karamanoğullarına neresi kaldı? Beyşehir, Akşehir ve çevresi. Yani 3-5 tane küçük şehir bırakarak onların yaşama şansını veya yaşamalarına izin veriyor. Sonra peki Fatih neden Karamanoğullarını tamamen ortadan kaldırmıyor? Karamanoğulları'nın bir özelliği vardı arkadaşlar. Milliyetçi bir beylikti. Milliyetçi bir beylik olduğu için tüm Türkmen beylerinin takdirini kazanan bir beylikti. Doğal olarak Türkmenlerin ortaya koymuş olduğu tepkiden çekindiği için Osmanlı Devleti ne yapıyor? Karamanoğullarından sadece Konya'yı ve merkezi sayılan Karaman'ı alıyor ve Karamanoğullarını küçük şehirlere sığacak şekilde küçültüyor. İtaat altına alıyor. Peki hemen sonrasında Fatih bundan sonra ne yapacak? Akkoyunlu Devleti'ni yıkacaktır. Akkoyunlu Devleti'ne ne yapacak arkadaşlar? Sefer düzenledi. Peki Akkoyunlu Devleti'ne sefer düzenleyen Fatih hangi savaşta Akkoyunlu Devleti'ne son verecek? Otlukbeli Savaşı'yla. Arkadaşlar, Otlukbeli Savaşı 1473 yılında gerçekleşecek mi? Evet. 1473 yılında Otlukbeli Savaşı'yla artık Akkoyunlu Devleti'ni yıkan Fatih sınırlarını nereye kadar çekecektir? 1473 yılında Otlukbeli Savaşı'yla arkadaşlar ne yapacak? Bundan sonraki süreçte Fatih artık sınırları Fırat'a kadar ilerletecektir. Fatih sınırları Fırat'a kadar ilerlettikten sonra kimin üzerine yürüyecektir? Anadolu'da tehlike kim vardır arkadaşlar? Tabii ki Rum İmparatorluğu, yani Trabzon Rum İmparatorluğu. Trabzon Rum İmparatorluğu kaç yılında yıkılacaktır? 1461 yılında arkadaşlar. 1461 yılında Trabzon Rum İmparatorluğu'na son verecektir. Günümüzde 1461 Spor Kulübü yok mu? Evet. Bu da neyi gösterir? Trabzon'un fethinin gerçekleştiği gün adına yapılan bir spor kulübüdür. Veya Trabzon'un Türklere geçtiği, Türk yurdu olduğu tarihtir arkadaşlar. Bu da önemli bizim için. Hemen sonrasında Anadolu'da bundan sonra Fatih ne yapacak arkadaşlar? Bir kere Şii bir beylik olan arkadaşlar Dulkadiroğulları ile akrabalık kuracak ve Dulkadiroğullarını bu akrabalık sayesinde itaat altına alacaktır. Yani Dulkadiroğlu beyliğini itaat altına aldı. Dulkadir oğlu beyliğini itaat altına aldı. Altına aldı. Şimdi Dulkadiroğlu Beyliği ile arkadaşlar akrabalık yoluyla dedik ya, nasıl oldu? Özellikle Dulkadiroğullarından arkadaşlar kiminle evlendi? Dulkadiroğlu Bey'inin kızı Siti Hanım'la evlendi Fatih. Yani bir bayanı alarak akrabalık yoluyla topraklarını ve etki alanını genişletmiştir Fatih. Peki daha önceki örnekleri var mıydı bu? Vardı tabii ki. Osmanlı Devleti kuruluş döneminde 1. Murat döneminde Yıldırım Beyazıt kiminle evlenmişti? 1. Yıldırım Beyazıt 1. Murat'ın oğluydu ve tabii ki Germiyanoğlu devletini veya Germiyanoğlu Bey'inin kızıyla Devlet Sultan'la evlenmişti. Hemen sonrasında buna benzer akrabalık yoluyla biz ileride Yavuz Sultan Selim'den bahsederken arkadaşlar Yavuz Sultan Selim'in Kırım Hanı'nın kızıyla evlenmesi ve etki alanını Kırım'a kadar ilerletmesi demektir ki bu bizim için önemli. Daha sonra Anadolu fetihlerinden sonra deniz aşırı bir fetih yapıyor Fatih. Kırım'ı fethetti.
Bak burası önemli. Artık biz deniz aşırı bir fetih yapıyoruz. Ve Fatih döneminde şunu diyoruz arkadaşlar. Kırım fethedildi. Kırım'ın fethedilmesiyle birlikte Karadeniz Türk artık gölü haline geldi mi? Evet. Türk ticareti gelişti mi? Gelişti. Türk denizcilik alanında veya Türklerin denizcilik alanında ilerlemesi sağlandı mı? Sağlandı tabii ki arkadaşlar. Biz şunu diyoruz. Diyoruz ki Fatih bundan sonraki süreçte ne yapacak? Dikkat edin arkadaşlar. Artık bizim yönümüzü nereye çevirecek? Tabii ki Balkanlara. Unutmayın arkadaşlar. Balkanlardaki Fatih'in politikaları çok önemli. Fatih bu dönemde bütün Balkanları sadece Belgrad hariç, tekrar söylüyorum, Belgrad hariç tüm arkadaşlar Balkanların büyük bir kısmını, topraklarını himaye altına alacak ve fethedecektir. O zaman biz şöyle bir soruyla karşılaşabiliriz. İleride bize şunu sorabilirler. Balkanların fatihi kimdir? Fatih Sultan Mehmet Han'dır. Hatta Balkanların halkına Evladı Fatihan ünvanını veriyorduk daha önce. Ne demiştik? Evladı Fatihan. Niye? Fatih tarafından fethedildiği için. Peki arkadaşlar Fatih bundan sonra yönünü nereye çevirecek? Balkanlara. Balkan fetihlerine. Peki Balkan fetihlerine baktığınızda arkadaşlar nereyi fethediyor? Arnavutluk. Sonra Sırbistan. Sonra Romanya. Hemen sonrasında tabii ki Eflak ve Boğdan. Eflak, Boğdan. Hemen sonrası arkadaşlar Bulgaristan. Ve tabii ki Bosna Hersek. Bosna Hersek. Arkadaşlar buralar fethedilecektir. Ve Balkanların büyük bir kısmı fethedildiği için, büyük bir kısmı artık kontrol altına alındığı için biz Balkan halkına ne isim vereceğiz Osmanlı Devleti olarak? Evladı Fatihan ünvanını vereceğiz Balkan halkına. Peki niçin? Çünkü Balkanları kontrol altına alan, Balkanlardaki halkı despot krallıklardan kurtaran, despot krallıkların o baskıcı rejimini sonlandıran Fatih Sultan Mehmet Han'dır. Şimdi birazdan arkadaşlar Fatih'in Balkanlardaki fetihlerinden sonra nereyi göreceğiz? Artık bundan sonraki dersimizde Fatih'in Ege Denizi'ndeki fetihlerini göreceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.